Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yine çok sevdiğiniz oyuncu olan Can Yaman'dan harika kareleri yine sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Erkenci Kuş dizisinden bir araya gelen Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisini herkes çok beğeniyor. Demet Özdemir'i herkes karelerinde oldukça çok seviyor ve birlikteliğini çok beğeniyor. Sizler için de en özel görüntülerini paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler de takip edin, izleyin ve e, Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in çok güzel karelerine sizler de şahit olun. Muhteşem kareleri sizler de izleyin arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere Can Yaman'dan harika kareler sundum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, fotoğraflarda birbirinden güzel fotoğraflar ve herkes onları çok beğeniyor. E, yaptıkları işleri de çok beğeniyor. Mü- mükemmel fotoğrafları da sizlerle paylaştım. Umarım beğendiniz.